Merhaba sevgili dostlar, ben Ahmet. Şu an bulunduğum bu yerde, bu taş duvarların ve toprak kokusunun arasında, şehirdeki o 35 yıllık koşturmacayı, o bitmek bilmeyen rekabeti arkamda bıraktım. Bir yazılım şirketinde proje yöneticisiydim. Başarı vardı, iyi bir maaş vardı ama her sabah uyandığımda içimde kocaman bir boşluk, boğazımda sıkışıp kalmış bir düğüm hissediyordum. O büyük bunalım, o yeter artık dediğim an tam 3 yıl önce geldi. İstanbul'un korna seslerini dinlerken karar verdim. Gitmek zorundaydım. Gideceğim yer belliydi. Dedemin eski evi. Batı Karadeniz'de adı sanı duyulmamış, 200 haneli, unutulmuş bir köy. Buraya geldiğimde ilk hissettiğim şey o nefes alma özgürlüğüydü. Ciğerlerime dolan çam kokusu, sabahları beni uyandıran horoz sesi. Sanki zaman şehirdeki hızını kaybetmiş, ağır çekimde akmaya başlamıştı. Komşularım çoğu benden yaşça büyük, yüzleri güneş yanığı ve deneyim dolu insanlardı. Onlarla selamlaşıyor, hal hatır soruyordum. Ama aralarından biri vardı ki ilk günden itibaren dikkatimi çekmişti. O Hatice teyzeydi. O zamanlar 65-70 yaşlarında dimdik duran asil bir kadındı. Yalnız yaşıyordu. Eşi yıllar önce vefat etmiş, çocukları iyi bir hayat kurmak için büyük şehirlere göç etmişti. Bazen evin önünden geçerken onu avlusunda görürdüm, güneşin altında sessizce. Duruşu güçlüydü ama gözlerinde derin bir yorgunluk, kimsesizliğin getirdiği görünmez bir ağırlık vardı. Evi özellikle de avlusu zamana yenik düşmüştü. Boyalar kalkmış, duvarlar çatlaklarla doluydu. Tıpkı sahibi gibi. Ayakta duruyordu ama tamir bekleyen yerleri vardı. Bir öğleden sonra kendi bahçemde oturup gökyüzünü izlerken beni avlusuna çağırdı. Yanına gittiğimde avlunun eski tahta kapısından geçerken o döküntü duvarların hüzünlü kokusunu içime çektim. "Ahmet oğlum," dedi sesi titreyerek ama kararlıydı. "Şu avluyu boyasan gözüm gönlüm açılır. Elim ayağım tutmuyor artık ama bu döküntü halini görmek içimi acıtıyor." O an gözlerindeki çaresizlik değil, içindeki yaşam sevgisinin sönmeye başlaması beni vurdu. Bir avlunun boyası, bir yaşlı kadının hayata tutunma isteği olabilirdi. Gülümsedim ve "Tabii teyze, yaparım, hiç dert etmeyin," dedim. O an şehirdeki o anlamsız toplantıların, bitmeyen maillerin stresi kayboldu. Bu küçük iyilik benim için o beton dünyadan bir kaçış, bir terapi olacaktı. Ertesi sabah erkenden işe koyuldum. Boya fırçalarını elime aldım, boya kokusu taze toprak kokusuna karışıyordu. İlk gün hava harikaydı. Güneş sırtımı ısıtıyordu. Hatice teyze sık sık pencereden bakıyordu. "Oğlum dikkat et, yorulma," diye sesleniyordu. Duvarlar o kadar eskiydi ki boya zor tutuyordu. İlk kat boyayı emiyordu sanki.
Birkaç saat sonra omuzlarım sızlıyordu. Klimanın altında oturmaya alışkın bedenim isyan ediyordu. Tam o anda Hatice teyze kapıyı açtı, elinde buz gibi bir bardak suyla mis gibi kokan bir çaydanlıkla geldi. "Dur biraz, dinlen," dedi. Avludaki eski tahta masaya oturduk. O sıcak çay bardağı bir ofis kupasından çok daha anlamlıydı. Sohbetimiz başladı. O benim için sadece bir komşu olmaktan çıktı. "Ben de gençliğimde böyle koştururdum," diye anlatmaya başladı. Eşiyle tarlalarda çalıştığı, düğünlerde tepindiği, çocuklarıyla geçirdiği bayram anıları. Onu dinlerken fark ettim. O, koca bir neslin anılarını taşıyordu. Ama şimdi o anıları paylaşacak kimsesi yoktu. Yalnızlığı o kadar derindi ki benim bir saatlik dinleyişim onun için haftalarca birikmiş bir su birikintisinin boşalması gibiydi. Ben de şehirdeki anlamsız rekabeti, iş stresini, kendimi kaybetmişliğimi anlattım. Sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi bir rahatlık, bir güven vardı aramızda. O gün anladım ki biz birbirimizin terapisti olmuştuk. Boyama işi bir haftayı buldu. Her gün o avluya gitmek, o duvarlara dokunmak benim için bir rutinin ötesine geçmişti. Bir gün gökyüzü aniden karardı ve şiddetli bir yağmur başladı. İş yarım kaldı. "Gel içeri, ıslanma," diye seslendi. Evine ilk kez giriyordum. Küçük ama tertemizdi. Bir köşede soba yanıyordu. Odayı saran odun kokusu çocukluğumdan kalma bir huzurdu. Soba o köy evinin kalbiydi. Bana sıcacık bir mercimek çorbası ikram etti. O sıcaklık sadece çorbadan gelmiyordu. Evin, Hatice teyzenin varlığının sıcaklığıydı. Bana döndü, yüzünde şefkat dolu bir gülümseme vardı. "Ahmet, senin gibi bir komşum olduğu için şanslıyım. Sen sadece avluyu boyamıyorsun. Benim de içimi, bu evin ruhunu boyuyorsun." Bu sözler benim aylardır hissetmek istediğim o değerli olma hissiydi. Şehirde milyon dolarlık projeler yönetiyordum ama hiçbir zaman birinin gözünde bu kadar değerli hissetmemiştim. Günler geçtikçe boyanın tamamlanmasıyla birlikte aramızdaki o görünmez bağ da güçleniyordu.
Bir akşamüstü son fırça darbelerini vurduğumda avlu tertemiz, bembeyaz olmuştu. Hatice teyze dışarı çıktı. Yeni boyanmış duvarlara baktı. Gözleri parladı. Yüzündeki ifade o ilk günkü yorgun ifadeden çok uzaktı. "Oğlum, sanki evim yeniden doğdu," dedi. Birlikte avluda oturduk, çayımızı yudumladık. O gün bana daha kişisel şeyler anlattı. Eşinin vefatından sonraki korkunç yalnızlığını, şehirdeki çocuklarının ona nadiren uğramasını. "Bazen insan kendini unutulmuş hissediyor Ahmet. Sanki bu dünyadan silinmişsin gibi," dedi, sesi titreyerek. O an içimden gelen en samimi sözleri söyledim.
"Teyze, ben buradayım. Yalnız değilsin. Ben senin oğlun, torunun, komşun. Ne istersen oyum." O an göz göze geldik, bir sessizlik oldu. Bu sessizlik bir yemin gibiydi. Kalbimde hissettiğim o garip sıcaklık bir tutku değil, insan olmanın, birinin varlığıyla kendini tamamlanmış hissetmenin getirdiği o derin huzurdu. Haftalar geçti. Ben hala sık sık Hatice teyzeyi ziyaret ediyordum. Artık görevim bitmişti ama sorumluluğum kalbime yerleşmişti. Bir gün bahçesinde çiçek dikmeye yardım ettim. O gül fidelerini toprağa dikerken ben toprağı kazıyordum. O anki neşesini anlatamam. "Ahmet, seninle çalışmak gençliğime döndürdü beni," dedi gülerek. "Teyze, siz de bana dedemin zamanlarını hatırlatıyorsunuz," diye karşılık verdim. Birlikte kasaba pazarına gittik. Ben poşetleri taşıdım. O domatesin, salatalığın en iyisini seçmek için dakikalarca pazarlık yaptı. Köylüler bizi görünce gülümsüyordu. "Ahmet, Hatice teyzeye torun mu oldun sen?" dedi biri. İkimiz de kahkahalarla güldük. Ben içimden fısıldadım. Dost oldum. Can yoldaşı oldum. Bir gün Hatice teyzenin fikriyle köyde bir yardım etkinliği düzenledik. Yaşlılara erzak, çocuklara oyuncak topladık. Komşular ilk defa bu kadar büyük bir dayanışma ruhuyla bir araya geliyordu. O gün Hatice teyze bir yönetici gibiydi. "Ahmet, seninle bu işler daha güzel," dedi. Haklıydı. Benim şehirdeki organizasyon yeteneğim onun köydeki toplumsal bilgeliğiyle birleşmişti. Bu dayanışma köyü yeniden canlandırıyordu. Bir başka gün Hatice teyzenin çocukları ziyarete geldi. Avlunun yeni halini görünce şaşırdılar. Bana teşekkür ettiler. "Anneme sahip çıktığın için sağ ol Ahmet," dediler. O an bu bağın sadece ikimiz arasında olmadığını, bir aileye uzandığını hissettim. Zamanla avlunun çevresine çiçekler diktik, bahçeyi düzenledik. Bir akşam ateş yaktık, çay içtik, yıldızları izledik. "Ahmet, bu anlar bana ömrümün en güzel günlerini hatırlatıyor," dedi Hatice teyze. Ben de, "Sizinle geçirdiğim her an bana aile sıcaklığını veriyor," diye ekledim. O gece uzun zamandır hissetmediğim bir huzurla yattım. Bir gün köye bir çay bahçesi açma fikri ortaya attım. "Oğlum, bu harika olur, insanlar burada buluşsun," dedi Hatice teyze. Birlikte plan yaptık, köylülerin desteğiyle bu bahçeyi hayata geçirdik. Bahçe açıldığında insanlar gelip çay içti, sohbet etti, yalnızlıklarını paylaştı. Hatice teyze, "Ahmet, bu senin hayalin ama benim de mutluluğum," dedi. O an bu dostluğun ne kadar büyük bir miras olduğunu anladım. Bugün dönüp baktığımda anlıyorum. Hatice teyzeyle geçirdiğim o günler hayatımın en anlamlı dönemiydi. Bana sadece bir avluyu boyamak için bir iş sunmadı. Bana yalnızlığın nasıl paylaşıldığını, dostluğun nasıl bir güç olduğunu öğretti. Bir insanın hayatına küçücük de olsa dokunmak, onun için bir şeyler yapmak aslında kendi ruhunu da iyileştiriyormuş.
Sevgili izleyici, bu hikayeyi anlatmamın sebebi şudur. Hayatta herkesin zor günleri olur. Ama o zor günlerde yanımıza gelen, bize bir fincan çay ikram eden, sadece varlığıyla bile destek olan insanlar aslında en büyük hediyedir. Hatice teyze bana bunu öğretti. Peki siz hiç hayatınıza bu şekilde beklenmedik bir anda dokunan, size unuttuğunuz bir şeyi hatırlatan biriyle tanıştınız mı? O sizin Hatice teyzeniz kimdi? Yorumlarda paylaşın. O güzel insanları, o güzel anları birlikte analım. Unutmayın, sizin hikayeniz de bir başkasına umut olabilir, ışık tutabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.